Bir gün cennette Sofya'yı yeniden göreceğiz. Şimdi daha iyi bir yerde.
Hayır değil. Cennet sadece bir yalan. Eğer inanıyorsan sen bir aptalsın.
Bu çocuğa terbiye vermelisin.
Carl'a mı? Ne oldu?
Çok saygısız.
Bir şey mi söyledi?
Sofya ile ilgili acımasız bir şey.
Bunu hallederiz. Önemli değil.
Benim için önemli.
Tamam, ben e, onunla konuşurum.
Bak biz, biz... Eğer sakin olursan bunu çözebiliriz. O zaman belki...
Bana sakin ol deme.
Hayır, demek istediğim şu...
Beni küçük görmeye kalkma. Herkes ya benden uzak duruyor ya da deliymişim gibi davranıyor. Ben kızımı kaybettim, aklımı kaybetmedim.
Carl! Gel buraya. Carol'a karşılık mı verdin?
Hayır.
Öyle yaptığını söyledi. İnsanlara böyle karşılık veremezsin.
Cennete inanmanın aptalca olduğunu söyledim. Çünkü öyle.
Hı. Şimdi bunu biraz düşün. O kadın kızını kaybetti. Onun bir şekilde var olduğunu düşünmek istiyor.
Ama o...
Hayır. Konuşma. Düşün. Bu hayat boyu işine yarayacak bir kural.
Annem sana konuş diyordu.
Konuyu değiştirme. Carol'a bir özür borçlusun. Bir hata yaptın. Düzelt.
Onu bu yüzden mi öldüreceksin? Hatanı düzeltmek için.
Bu farklı.
Peki nasıl yapacaksın? Onu ahıra mı asacaksın?
Sen Carol'a kendini nasıl affettireceğini düşün. Konuşma. Düşün. Anladın mı?
Anladım.
Ne oldu? Bir